Azerbaycan Teknik Üniversitesi tarafından Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar'a Fahri Doktora unvanı verildi. Bayraktar tören sonrasında basın mensuplarına yaptığı açıklamada kendisine takdim edilen Fahri Doktora unvanı için teşekkür etti. TEKNOFEST hazırlıkları tam gaz devam ediyor diyen Bayraktar, Bakü'de ve festival alanında büyük heyecan gördüğünü belirtti. Bayraktar dün iki adet AKINCI insansız hava aracının Batı Trakya'dan iki bin kilometre uçarak Bakü'ye geldiğini hatırlatarak, "Dün AKINCI Bakü semalarında uçarken ben de MiG yirmi dokuz savaş uçağıyla AKINCI'nın kolunda uçma imkanına sahip oldum. Bu benim için çocukluktan beri bir hayaldi. Çok heyecanlıydı. TEKNOFEST Azerbaycan'da sürpriz gösteriler de olacak. Tüm milletimizi, tüm Türk alemini, tüm insanlık alemini TEKNOFEST Azerbaycan'a davet ediyorum" dedi. Selçuk Bayraktar, MiG yirmi dokuzla uçtuğu anları sosyal medya hesabından paylaştı.